Bölgesine hizmet vermesi amacıyla sekiz yüz hektar arazi üzerine inşa ettiğimiz Çukurova Uluslararası Havalimanı'nda sona yaklaştığımız çalışmalarımızı yerinde incelemek için sizlerle bir aradayız. Yıllık birinci etapta dokuz milyon yolcu kapasitesiyle en geniş gövde, gövdeli uçakların da inebileceği Çukurova Uluslararası Havalimanımızın resmi açılışını on Ağustos Cumartesi günü Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Bilindiği üzere Türkiye coğrafi bakımdan üç kıtanın ortasındaki kilit konumuyla gelişmiş pazarlarla gelişmek, gelişmekte olan pazarlar arasında uçuş rotaları üzerinde yer almaktadır. Türkiye olarak dört saatlik uçuş süresiyle bir virgül dört milyar insanın yaşadığı altmış yedi ülkenin merkezinde avantajlı ve muhteşem bir lokasyona sahibiz. iki bin iki yılından sonra havacılığımızı özel sektör işletmelerini açarak rekabet ortamını da oluşturmuş olduk. İstanbul Havalimanı başta olmak üzere yeni havalimanlarımızı inşa ettik. Böylece iç hatlardaki aktif havalimanı sayımızı yirmi altıdan elli yediye yükselttik. iki bin elli üç hedeflerimiz kapsamında mevcutta elli yedi olan aktif havalimanı sayımızı altmış bire inşallah yükselteceğiz. Hava ulaştırma anlaşmamız bulunan ülke sayımızı ise seksen birden yüz yetmiş dörde çıkarmış olduk. iki yılında elli ülkede altmış noktaya uçuş gerçekleştirebiliyorken bugün yüz otuz bir ülkede tam üç yüz kırk altı noktaya ulaşmış durumdayız. iki bin yirmi üç yılında elli yedi havalimanımızda iki yüz on dört milyon insanımızı yararlandırdık, yolcu ettik, seyahat ettirdik. Bu yıl bu sayının çok daha üzerine çıkacağını öngörüyoruz. Bakın, Avrupa Seyri Sefer Emniyeti Teşkilatı Eurocontrol, Avrupa Havacılık Genel Bakış raporunu açıkladı. on beş yirmi bir Temmuz tarihleri arasında ülkemiz günlük ortalama üç bin dokuz yüz elli dokuz uçuş ile Avrupa'da en yoğun trafik hacmine sahip ülkeler arasında İtalya'nın ardından altıncı sırada yer aldı.
İstanbul Havalimanımız ise günlük ortalama bin dört yüz seksen bir uçuş ile bu bin altı yüzlere kadar ulaşan bir rakama da günlük olarak erişmiştir. Avrupa'nın havalimanı olarak yıllardır sahip olduğu birinciliği sürdürdü. Bundan sonra da inşallah sürdürecek. Antalya Havalimanımız ise günlük ortalama bin otuz altı uçuş ile aynı listede sekizinci sırada yer aldı. İki gün önce de Antalya Havalimanımızda iç ve dış hatlarda toplam iki yüz on yedi bin yüz kırk bir yolcu ile bin yüz seksen altı uçağa hizmet vererek iki bin yirmi dört yılının rekorunu kırmış olduk. Dünyanın en iyi yirmi beş küresel havalimanı uçak kalkışları değerlendirmesinde ise İstanbul Havalimanımız dünya genelinde yedinci sırada yer aldı. Değerli arkadaşlar, Çukurova Uluslararası Havalimanımızda bölgesel olması niteliğiyle havacılık alanındaki en önemli altyapı yatırımlarımızdan birisi. Zaten bölgesel havalimanlarının ülke hizmet ihracatına ve inşa edildikleri bölgenin hizmet sektörüne ciddi oranda katkı sağlandığı, sağladığı bilinen bir gerçek. Aynı anda iki ya da üç şehre hizmet edecek şekilde hayata geçirilmiş olmaları da ülke kaynaklarının verimli kullanması açısından bizler için çok kıymetli. Bugüne kadar ülke, ülkemizde Ordu Giresun ve Rize Artvin sağlamış olduk. Yine bölgesel havalimanı olan Bayburt Gümüşhane Havalimanı'nda yapım çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Aynı şekilde Yozgat Havalimanı'nda yapım çalışmalarımıza devam ediyoruz. İnşallah Çukurova Bölgesel Havalimanı, Uluslararası, Uluslararası Havalimanımızdan sonra da buraları peyderpey trafiğe açmış olacağız. Yine Kayseri'ye yeni bir terminal kazandırdık ve onu hizmete açtık. Aynı şekilde Malatya'da yeni bir terminal binası inşaatımız da halen devam etmektedir. Trabzon'a yeni bir havalimanı kazandırmayla ilgili de çalışmalarımız, çalışmalarımız gündemimizde, onu da yakından takip ediyoruz. Mersin ve Adana'ya hizmet edecek Çukurova Uluslararası Havalimanı'nda bu yüksek vizyonun en güzel ürünlerinden birisini görüyoruz. Bildiğiniz üzere Çukurova tarih, kültür ve medeniyetin en eski merkezlerinden birisi. Aynı zamanda dünyanın en bereketli topraklarına da ev sahipliği ediyor.
Böylesine muhteşem imkana ve bereketli toprağa sahip olan bu bölgenin daha dünyaya açılması, değerine değer katması için ve iletişim yolları geliştirilmesi gerekiyor. Bu noktada hem Adanalıların hem de Mersinlilerin bir an evvel açılmasını beklediği Çukurova açılış için bölge insanı altyapı inşaatımızı öz kaynaklarımızla hızlıca bitirmiştik. Cat iki standartlarında üç bin beş yüz metre uzunluğunda ve altmış metre gövde genişliğiyle ana pistimizi inşa ettik. Pistimiz bu durumuyla en geniş gövdeli yolcu uçaklarının dahi iniş ve kalkışına imkan sağlayacak. Yine altyapı projesi kapsamında üç bin beş yüz metre uzunluğunda ve kırk beş metre gövde genişliğiyle acil durumlar için de uygun olan yardımcı pisti, iki adet yüksek sürat taksi yolu, terminal apronu, kargo apronu, özel uçaklar bölgesi apronu, iki adet yer hizmetleri araç park yeri, nöbetçi kuleleri ve çevre güvenlik yolu gibi imalatları da tamamladık. Üçüncü etap olacak şekilde planlanan üst yapı tesislerimizin yapım çalışmalarını da artık bitirdik. Açılışına kalan son on iki günde de son rutuşları gerçekleştiriyoruz. Birinci ve ikinci etapların toplam kapalı alanı yüz yetmiş dokuz bin yüz seksen metrekare, üçüncü etapın ise otuz beş bin metrekare olmak üzere toplam kapalı alan iki yüz on dört bin yüz seksen metrekare olacaktır. Tüm etapların toplam sabit yatırım bedeli yaklaşık iki yüz kırk dört milyon beş yüz kırk beş bin avrodur. Bu bedel hayata geçen havalimanımızda yirmi beş yıl içerisinde de iki yüz doksan yedi bin yüz bin avro kira bedelini de ayrıca devletimize, hazinemize ödeyeceğinin de altını çizmek isterim. Artık gördüğünüz üzere yoğunluklu olarak temizlik ve peyzaj çalışmalarına devam ediyoruz. Havalimanımızın karayolu bağlantısını sağlayan yol çalışmalarını da tamamladık. Yolumuz on beş virgül dokuz kilometre uzunluğunda bitümlü sıcak karışım kaplamalı bölünmüş yol standartlarında tamamlandı. Bu projemiz kapsamında toplam iki yüz elli sekiz metre uzunluğunda altı adet tek köprü, doksan metre uzunluğunda iki adet çift köprü ve yüz yirmi yedi metre uzunluğunda farklı seviyeli kavşağı da inşa etmiş bulunuyoruz.
Konuşmamın başında da belirttiğim üzere havalimanımızın açılışını on Ağustos'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle inşallah gerçekleştirmiş olacağız. Şimdiden hayırlı uğurlu olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Değerli basın mensupları, şunun altını çizmek istiyorum ki Çukurova Havalimanı Türkiye'nin Orta Doğu ülkelerine açılan kapısı olacaktır. Bölgedeki işletmelerin hava yoluyla daha hızlı ve daha etkin şekilde mal taşımasını, yerel işletmelerin küresel tedarik zincirlerine entegrasyonunu kolaylaştıracaktır. Bu da bölgedeki işletmelerin daha geniş pazarlara açılmasını ve ihracat potansiyelini artırmasını sağlayacak, uluslararası arenada rekabet gücünü artıracaktır. Havayoluyla taşımacılık özellikle acil ve kritik malzemelerin zamanında teslimatını sağlayan tedarik zincirinin kesintisiz işlemesine yardımcı olacaktır. Özellikle tarım faaliyetlerinin gelişmişliğiyle bilinen Çukurova bölgemiz artık ürettiği tarım ürünleri gibi hızlı bozulan ve zamanla zamanında teslim gerektiren malların taşınmasında hava yoluyla lojistik avantajlar sağlayacaktır. Bu da üretim süreçlerinin optimize edilmesi ve maliyetlerin düşürülmesi anlamında önemli bir katkı sağlayacaktır. Ayrıca hizmete açıldığında bölge ve ülke genelinde doğrudan ve dolaylı olarak yaklaşık üç bin kişinin istihdamına da katkı sağlayacaktır. Mersin ve Adana başta olmak üzere çevre illere ekonomik, ticari ve turizm açısından büyük katkı sağlayacaktır. Değerli çalışma arkadaşlarım, bugünlere ve başarılara ulaşmak için var gücümüzle çalıştık. Vizyon projelerimizi bir bir hayata geçirdik. Ülkemizin gelişmesi ve havacılık alanında uluslararası bir aktarma merkezi olması adına akılcı ve milletimizin ihtiyaçlarına cevap veren tüm proje ve hizmetlere destek vermeye de devam edeceğiz. Bu düşüncelerle sözlerime son veriyor. Çukurova Uluslararası Havalimanı üst yapı tesisleri yapım çalışmalarını bu aşamaya getiren tüm yüklenici ve çalışanlarına, Devlet Hava Meydanları işletmesi çalışanlarına teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Rabbim inşallah bizlere daha güzel hizmetler yapmamızı nasip etmesini diliyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.